Selamlar, sevgiler, saygılar dostlar. Geldik abi, Wild Wild Riches'tayız. Şöyle 5K'lık güzel bir kasamız var, bunu katlamaya çalışacağız. Umarım başarılı olabiliriz. Bu arada arkadaşlar bugün Sahabet adresindeyim. Yorumlar kısmında Sahabet'in linki olacak. Sizler de oradan üye oldunuz abi. 111 TL'lik bir deneme bonusundan veya 111 free spin'den direkt olarak yararlanabilirsiniz. Haydi bakalım, şimdi merdiven taktiği, güzel sağlam bir kazanç almak istiyoruz abi bugün. Böyle 210 225 bete kadar bir zorlayalım bakalım. Böyle seri bir şekilde bir bonus ya da şöyle sağlam bir white white yakalarsak çok güzel olur derken buradan biralardan şöyle bir tık bir güzel bir ödeme almış olduk. Ne almışız abi buradan? 3157 lira. Çok güzelsin be oğlum. Aynı şekilde devam edelim bakalım. Abi şöyle seri bir şekilde kasayı katlasak ne olur ki ya? Böyle 2 dakikalık bir video olsa ne olur ki? Hadi bakalım şöyle bir 300'ü görelim abi o zaman. 300'ü bir görelim. Bir kere daha attım. Tekrardan düşürebiliriz. Haydi bakalım 300'e kadar çıkabildik. Abi şimdi tekrardan düşüyoruz. Şöyle düşürürken sağlam bir white white. Yapıştır gelsin bakalım. Aynı 105 betten şöyle birkaç tane daha atayım. Zaten white white atmamıştı abi. Biralardan almıştık. Hadi bakalım oğlum. Abi şöyle başladığımız bet 60 betten tekrardan yukarı çıkmaya çalışacağız. Haydi bakalım. Tekrardan zorluyoruz. 75. Güzel 75 betten bir white white. Ver lan bir bonus. Tamam, paramız var. Ortaya da verdin mi? Işıklar hala yanıyor. Çok güzelsin. Ver şimdi sona. Lan bir jackpot yok mu orada be? Orada bir jackpot yok mu abi? Arkadaşlar en sonki videomuzda abi çok güzel bir şekilde 375 betten bir mega jackpot patlatmıştık. 156 bin lira değerinde. 180K'yı da koyup çıkmıştık. Çok sağlam bir oyun olmuştu. Umarım bakalım bugün de öyle güzel, kazançlı, sağlam bir oyun olur. Yine yükseltiyorum abi. Bu kez şöyle bir 225 bete kadar yükselteceğim. Fazla yükseltmeyelim. 150 betten bir white white. Ver lan bir bonus. Son anda geldi para. Ortaya verdin mi? Allah belanı versin ya. Ortaya niye vermedin abi? Ortaya niye vermedin? Yükseltiyorum. 210. 225, bir kere daha attım. Tamamdır. Artık düşürelim. Haydi bakalım. Abi atar mısın? Bak lütfen. Seri bir şekilde bir white white istiyoruz. Hadi oğlum be. 63 betten white white. Ver bak, bonus bonus ver, bir şeyler ver. Hadi bakalım, ver şimdi ortaya da. Çok güzelsin. Ver sona bir jackpot. Miniler kaçtı. Sonda bir 420 lira var. 840 lira da buradan.
Dur abi 60 bete düşmedik. Bir kere daha. Bir kere daha. Tamamdır. Şimdi yükseltebiliriz. Haydi bakalım. Gelsin abi bonus. Artık bonus mu geliyor? Wild Wild mi geliyor? Güzel bir ara ödeme mi geliyor? Ne geliyorsa gelsin. 135 betten Wild Wild. Kasanın tam olarak yarısı gitmişken bonusu alsak şuraya ya da şu başa bir tane para alsak güzel olurdu ama sağlık olsun, devam. 210 210 betten Wild Wild. Hadi lan. Koyduk mu? Oyun bize koydu abi. Şuna bak. O kadar para geçti. 270 betten Wild Wild. Ver lan artık. Çok güzelsin. Ortaya da lütfen bağla. Lütfen bağla. Lütfen bağla ya. Abi şaka mısın ya? Şaka mısın abi? Tekrardan düşürüyorum. Biralardan bir bira diyorum ya. Mantarlardan bir 1000 lira. Hadi bakalım. Biralardan 675. Abi bak bayağı zorladık ya. Bayağı zorladık aslında. Yani artık bir şeyler olması lazım. 72 betten Wild Wild. Hadi bir bonus be. Tamam. Ver abi ortaya da. Ver sona. Yapma be. Abi şu Wild Wild'ları boş geçmesek çok güzel olacak. Ama şu Wild Wild'ları sürekli boş geçiyoruz. 63, 60, 54. Abi tekrardan yükseltmeye başlıyorum. Haydi bakalım. Artık gelsin. Artık gelsin. Hadi koçum. Biralardan bir ne kadar? 675 lira. Sürekli aynı tutarı alıp duruyoruz. Artık ver şunu. Ver şunu artık. Hadi bak yine bir 225 betten Wild Wild. 200'ün üstünde her türlü görüyoruz. Tamam, ortaya da ver. Ortaya da ver. Ortaya da ver. Orospu çocuğu 1500'ler kaçtı ya. Abi sinirlenmemek elde değil, yemin ederim ya. Ver lan 375. Düşürdüm hadi. Hadi düşürdüm. Abi şaka mısın ya? 75 betten son spinde Wild Wild. Şuna bak be. Ver lan artık bir bonus. Tamam, para son anda ortaya da ver. Çok güzelsin. Hadi lan bir şuradan kasayı katlayalım. Majör kaçtı.
Majöre bak, gitti bir altta kaldı. Şuna bak ya. 1687 lira buradan son spinden geri mi dönüyoruz abi? Son spinden geri mi dönüyoruz? 1832 lira. Bak. 75 betten bir white white daha. Bak şunun işte bonus olması lazımdı. Onun bonus olması lazımdı ki bu oyundan bir şeyler olsun. Şimdi tekrardan yükseltmeye başlıyorum. Haydi bakalım. At lütfen bir bonus be. 90 bet. Ortaya da ver. Ver lan şimdi, sonra da bitsin artık ya. Abi şöyle bir mini 3x 2x yok mu bir şeyler ya? Yok mu bir şeyler abi? 120. Tekrardan bak yavaş yavaş toplamış olduk. En azından bir kasayı yarıya kadar tekrardan getirdik. Sinirden konuşamıyorum bile. Bak yine yüksek betlerdeyiz. Hadi. Hadi oğlum. Düşürelim abi artık şöyle. Düşürelim. 100. 105. 90. Geliyor mu abi bir bonus? Geliyor mu bir white white? Hadi bakalım. 72 betten gelir abi. Bir kere daha çevirdim. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Gerçekten bayağı bir zorladık ama olmadı. Canımız sağ olsun. Bugün arkadaşlar olduğum site Sahabet, yorumlar kısmında Sahabet'in linki olacak. Sizler de oradan üye olduğunuzda abi 111 TL'lik bir deneme bonusundan direkt olarak yararlanabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere dostlar. Hepinize bol bol şanslar.